Ama güzel Mamak dedim de ben ne yapacağım? Ben dedim ki Mamak daha güzel olacak. İlk sloganımız öyle başladık yani. Görevi aslında seçim zamanında Mamak daha güzel olacak dedik. Şimdi 4 yıla yakın bir zaman geçti. Artık ben rahatça söylüyorum. Diyorum ki Mamak daha güzel oluyor diyorum. Yani başlıklar üzerine, etiketlemeler üzerinden insan tanımlıyor ya. 64 mahallemizin tamamına güzel eserler, güzel hizmetler yapmaya çalıştık.
Tam da bunu soracaktım. Aslında şimdi bir şeylere güzel dediğimizde mesele belediyecilik olduğu zaman güzelin tarifini nasıl yapmak lazım? Mesela şimdi parklar, bahçeler, böyle görüyorsunuz şehrin dokusu, kaldırımlar, ne bileyim ayağınıza çamur sıçramaması gibi şeyler aslında insanlar bunu da dikkate alması gerekiyor.
Evet.
Burada güzellik, belediyede güzellik anlayışı nasıl olmalı?
Tabii şöyle biraz da ben Hacettepe Fizik Mühendisi mezunuyum. Yani fizik mühendisiyim lisansım. Siyasete girince AK Parti ile beraber aktif siyaset yapmaya başladım. Siyaset bilimi okudum. Yüksek lisansımı siyaset bilimi yaptım. Sonra şehir üzerine doktora yapıyorum. İşte tez aşamasında kaldık bakalım. Görev devam ederken devam ettiremedik. Şehir üzerine okuyorum. Şehir üzerine çalışıyorum. Yani bu görevden önce başladığım bir şeydi bu. Çünkü yerelde biraz daha hani düşüncem daha çok o yöndeydi. Şehirler canlıdır. Şehirler organizmaya benzer. Şehirlerin ihtiyaçları vardır. Şehirlerin sevilmeye ihtiyacı vardır. Dikkatle, özenle bakılmaya ihtiyacı vardır. Tabii güzellik dediğimiz şey de aslında insanların mutluluğudur. Yani bir eser yaptığımızda, biz ürettiğimizde, işte bir şey hayal ettiğimizde, sonra onu uyguladığımızda, sonra onun nasıl hizmet ettiğine baktığımızda, çünkü beslediğimiz, büyüttüğümüz bir şeye dönüşüyor yaptığımız eser. Orada insanların tavrına bakıyor. İnsanlar memnun mu? Hemşehrilerimiz memnun mu? Komşularımız memnun mu? En son mesela yaptığımız çalışmadan bir tane bahsedeyim. Yani AK Parti'miz özellikle son seçim dönemlerinden bahsedecek olursak her dönemde ayrı bir konu daha çok öne çıkarılır. Geçen seçim döneminde özellikle yeşil vurgusu çok öne çıkartıldı. Zaten biz toplum olarak da bu konularda hassasız ama partimizin bu anlamda bir millet bahçesi kavramı daha çok ön plana çıkarıldı ve biz millet bahçeleri yapmaya başladık. Türkiye'nin ilk millet bahçesi aslında Mamak'ta yapıldı. Ama şöyle söyleyeyim, belki de en son bitmiş millet bahçesi de devam edenler var. Yine Mamak'ta. Mesela bizim Mutlu Mahallesi ile Ege Mahallesi'nin ortasında Mutlu Ege Millet Bahçesi dediğimiz bir yeşil alan oluşturduk. 130 dönümlük bir yer. Gözünüzün alabildiği yeşil alan. Şimdi ağaçlarımızı diktik. Onlar büyüyecek. Yürüyüş alanları, bisiklet alanları, basket, voleybol, masa tenisi, normal tenis kortları, voleybol sahaları, bir taraftan dinlenebilecek alanlar. Hatta şöyle büyükler için salıncaklar yaptık.